Evet dostlarım, şimdi vites ayarı nasıl yapılır size onu gösteriyorum. Aracın içinde bir kişi var. Vitesi hareket ettiriyor. Olması gerektiği yere geldiği zaman ustamız buradaki ayar yerlerinden sıkıyor.
Boşa al abi. Geriye tak. Çıkar. Çıkar. Bekle abi.
Vitesin ne kadar ileri ne kadar geri gitmesi gerektiğine böyle karar veriyorlar.
Mandalı çek, geriye yasla. Azıcık kol sana doğru çek. Al boşa. Tak geri. Çıkar.